كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gece boyunca ağlaması. Bir defasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün gece ağladı ve sabaha kadar namazda şu ayeti okuyup durdu. Eğer onlar azap edersen şüphe yok ki onlar senin kullarındır. Ve eğer kendilerini bağışlarsan yine şüphe yok ki sen mutlak galipsin ve hükmünde hikmet sahibisin. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh hakkında şöyle bir rivayet nakledilmiştir. O bir gece sabaha kadar vemtazul yemme eyyuhel mucrimun, ayrılın bir tarafa ey günahkarlar, Yasin suresi elli dokuzuncu ayet. Ayetini tekrar tekrar okuyarak ağlamıştır. Bu ayetin manasında şöyle anlaşılmaktadır. Kıyamet günü mücrimlere dünyadayken hepiniz beraber yaşıyordunuz. Fakat bugün bütün suçlular bir tarafa, suçsuzlar bir tarafa ayrılsın denilecektir. Bu emri duyduktan sonra ne kadar ağlansa azdır. Çünkü kıyamet günü Allah'ın emrini yerine getirenler arasında olacak mıyız yoksa mücrimler arasında olacak mıyız bilemiyoruz. Yani İmam-ı Azam ki İmam-ı Azam ki Ya Rabbel Alemin, Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Amin. İmam-ı Azam ağlıyor. Acaba ben kıyamet günü cehenneme atılacaklardan mıyım yoksa cennete gireceklerden miyim? Yani biz bugün nasıl bir rezillikteyiz arkadaşlar ya. Yediğimiz içtiğimiz adamlara dikkat edelim. Oturduğumuz kalktığımız adamlara dikkat edelim. Allah Celle Celaluhu kutsi bir hadiste şöyle buyuruyor. Benim bir kulum bütün peygamberlerin, bütün salihlerin, bütün evliyaların, bütün şehitlerin amellerini yapar. Bak, öyle bir kul, her işi, bütün ameller var. Ama diyor, oturduğu kalktı, yediği içtiği, selam verdiği, muhabbet ettiği, onların yanından ayrılmadığı kişiler benim düşmanlarımsa, Allah Allah, böyle adamlar var mı? Var. Namaz, abdest, dümdüz adamlar, her türlü. Ama kardeşim adam sarhoşlarla oturuyor, bozuk adamlarla, mealcilerle, vahabilerle, deistlerle, marksistlerle, leninistlerle, ne ararsan var. Ya onlar da insan, ya onlar insan da kardeşim sen onlara tebliğ yap, kenara çekil.
Ben diyor, Kutsi hadisteki belaya tehlikeye bak. O kulumun diyor mahşer günü bütün ibadetlerini, peygamberler, alimler, herkesin amelini yapan adamın tamamını diyor hepsini günaha çevireceğim. Bütün sevaplar günaha çevrilecek ve onu onlarla beraber haşredeceğim. O kadar ibadet eden adam ya, düşünsene bir çıkıyor kardeşim Ebu Cehil, Ebu la ne oluyor? Benim bunların arasında ne işim var? Bütün kafirler, bütün zındıklar, bütün melunların arasında. Allah Allah. Hani kendi toplumunda yaşadığı adamlar da ateistler, deistler. La ne oluyor? Nereye geldim ben? Ya Rabbi ne oluyor? Sen onları sevdin. O da bir görüş. Müslümanlar yapıyor bunu ya. Namaz kılan adam diyor o da bir görüş ya diyor. Al sana bela. Al sana belanın büyüğü. Bütün sevapları günaha döndürülecek. Onların arasında haşr olacak, cehenneme yuvarlanacak gidecek. Benim bir kulum şirk harici bütün günahları işliyor. Ama günah olduğunun farkında. Haram olduğunun farkında. Bak bu parantezi unutmayın. Ama diyor benim dostlarımla, benim dostlarımla, namazlı abdestli salih kullarımla oturuyor kalkıyor. O kulumun diyor bütün günahlarını sevaba çevireceğim ve onu salih kullarımla haşredeceğim. Hadi bakalım. Çok büyük tehdit. Allah Celle Celaluhu tehdit ediyor. Senin ne işin var bozuk adamlarla ya? Ya namaz kılan adamsın. Namazlı abdest adamsın. Senin bunlarla ne işin var be kardeşim? Kafayı mı yedin sen ya? Akıl, mantık. Biraz mantık ya. Ya arkadaşım duanı et ya Rabbi işte misal bu bozuk adamlara hidayet ver. İşte ya Rabbi bunları affeyle. Bak bugün mesela ne oldu? Bir şey bir yerden geldi aklıma. Bir, neyse bir kafirlerle alakalı bir şey oldu. Bir, neyse ne. Şimdi düşünüyorum ya bunlar cehenneme gidecek ya. Ya üzülmek lazım ya. E, üzülmek lazım, fikretmek lazım ya. Bu adam niye yansın ya? E şimdi biz elhamdülillah Müslümanız diyoruz ama Müslümanlıkla alakamız yok. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir namazımız, abdestimiz var. O da yarım yamalak. İbadetler bozuk, ameller bozuk, kalpler bozuk, ahlak bozuk, edep ayağı kalmamış. Hepimiz bozuğuz. Körler sağırlar birbirine ağırlar olmuş. Arkadaşlar maalesef ama maalesef öyle Müslümanlar var ki kafirlerle arasında sadece bir şirk var. Tek çizgi. Tamam büyük bir en büyük çizgi bu. Eyvallah ama amel bakımından bakıyorsun. Ya bununla alakalı bir kıssa anlatılır yani. Almanya'da mı neredeydi adam demiş işte Müslüman o, o demiş ben Müslüman olan içki var mı? Var. Bilmem ne var mı? Var. O var mı? E demiş ben zaten Müslümanım. E demiş senin benden farkın yok ki.
E demiş senin benden farkı yok ki. Ben zaten o zaman Müslümanım demiş adam. Hristiyan Müslümanı demiş yani. Ne farkımız var demiş seninle. Namaz kılıyor musun? Yok demiş. E Müslümansın nasıl kılmıyorsun? Oruç tutuyor mu? Yok. E Hristiyan da tutmuyor oruç. Müslüman da tutmuyor oruç. Hristiyan namaz kılıyor mu? E kılmıyor. Müslüman bakıyorsun namaz kılmıyor. Ya ne farkın kaldı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Ayıran çizgi namaz. Dikkat edelim arkadaşlar. Bela olarak bize yeter. Bu kutsi hadisi unutmayın. Ondan sonra deme yani. Müslüman beş vakit namaz kılıyor. Odasında Michael Jackson'ın posteri. Burada Justin Bieber asmış. Orada Cristiano Ronaldo. Burada Messi. Lan ne oluyor? Nereye geldik? Çok seviyorum. Lan neyi seviyorsun? Manyak mısın sen? Adam haşa Allah'ın oğlu var diyor ya. Neyini seviyorsun ya? Da dua et. Allah hidayet versin de eyvallah bir şey demiyorum kardeşim de. Ya bu kadar sevilmez. E, o zaman bir çıkacaksın mahşere. Yanında Hristiyanlar bilmem ne. Justin Bieber'ın ne işi var bunun burada? Ronaldo ne yapıyorsun burada? Trivele mi yapacaksın? Sana trivele yapacaklar orada sana. Sana burada bir trivele yaparlar görürsün orada. Michael Jackson ne yapıyorsun sen? Lan benim Michael'ın yanında ne işim var? Konser mi var diyeceksin. Görürsün konseri. Sana bir konser yaparlar cehennemde. Allah rızası için uyarıyoruz. Oturduğun, kalktığın, yediğin, içtiğin adamlara dikkat et. Evet. Şimdi arkadaşlar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.